Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik işlemini anlatacağım. Evlilik işlemi, eğer ki eşin yani partnerinizle uzun yıllar beraber olup bir evlilik kararı veremiyorsanız bunu hızlandırması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve evlilik kararınızı daha çabuk bir şekilde olmasını sağlar. Şimdi burada isim, doğum tarihi ve anne ismi yazan yerlere bilgilerinizi yazın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Toprağa gömdükten yirmi yirmi beş gün sonra güzel kararlar alacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan tüm kardeşlerime ücretsiz bakım yapıyorum. Bu bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim, dediğim gibi Instagram kanalıma gelip Ercüment Hocam Instagram kanalına gelip hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterlidir. Bunu yazan herkesin bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Allah'a emanet olun.